Yıl bin dokuz yüz kırk beş. Savaş sona ermek üzere. Japonya'nın Kaplan Generali olarak bilinen Tomoyuki Yamashita, Filipinlerin derinliklerinde gizli bir operasyon yürütüyordu. Ama bu bir askeri harekat değil, bir define operasyonuydu. Asya'nın dört bir yanından yağmalanan altınlar, mücevherler, antik eserler, hepsi Filipinler'deki mağaralara, tünellere ve yeraltı sığınaklarına saklandı. Amaç mı? Amerikan kuvvetleri gelmeden önce Japon İmparatorluğu'nun servetini saklamak ve belki de bir gün geri dönüp bu hazineyle imparatorluğu yeniden kurmak. Ancak Yamashita yakalandı ve bu sır büyük ölçüde onunla birlikte mezara gitti. Ta ki bir adam konuşana kadar. Rogelio Rojas adında bir defineci bin dokuz yüz yetmişlerde bir mağarada altın dolu sandıklar bulduğunu iddia etti ve o sandıklardan birinde altından yapılmış bir Buda heykeli olduğunu söyledi. Ama asıl korkutucu olan içeri giren bazı işçilerin tünelin derinliklerinde diz çökmüş halde mumyalanmış Japon askerleri gördüğünü söylemesiydi. Sanki onlar bu hazineyi korumak için oraya canlı canlı gömülmüştü. Bazı teorilere göre bu defineye ulaşmak isteyenlerin peşini ölümcül bir lanet bırakmıyor. Rojas'ın başına gelenler de bunu kanıtlıyor olabilir. Çünkü hazineyi açıkladıktan kısa bir süre sonra işkence gördü ve gizemli şekilde hayatını kaybetti. Peki Yamashita'nın hazinesi hala orada mı? Yoksa çoktan bulan oldu da sır perdesi kapanmasın diye sessiz mi kalındı? Cevap bilinmiyor ama şu kesin, o altınlar sadece servet değil, tarihin gömdüğü karanlık bir sırrı da taşıyor. Bu tarz içeriklerin daha fazlası için YouTube kanalımı takip edebilirsiniz.